Abi Twitch orijinal hesabında açıklama yaptı. Twitch 2 günde kapatılacakmış açıklamadıkları bir nedenden dolayı. Ya böyle bir şey mümkün mü oğlum? Saçmalamayın amına koyayım ya. Götünüzden mi atıyorsunuz oğlum? Ben anlamadım bu işi. Twitch'in resmi hesabı nerede? Baksanıza, ben Twitter kullanmıyorum. Twitch yazalım. Twitch'in hesabı kapatılmış ya. Twitch yazınca sırf meme çıktı bu. Nasıl oluyor bu ya? Twitch'in anlık izleyici rekoru kırıldı. 3. Search'e Twitch yazdım. Sırf meme çıktı, ben anlamadım. 3 milyonu aşkın kişi ekran başı. 3 milyon. Son 24 saat içerisindeki bütün haberler yok şu rekor kırıldı, bu rekor kırıldı. Nerede amına koyayım? Twitch kapatılsa yanar lan ortalık. Neyse arkadaşlar bırakın, kapatılırsa da kapatılır. Yapacak bir şey yok amına koyayım. Ne yapayım yani? <laughs> Gideriz başka yerde yayın yaparız. Açarım lan kendi platformu açsam yayıncılar gelir mi acaba ya? Ama para pul yok. Başta bir deneme süreci. Lemon.tv. Yak lan ona lemon koyulmaz. Bayağı bir kişi gelir de böyle headler gelmez. Gerek de yok gerçi hani bizim limon tayfa olur. Onunla birlikte 8born'u açarız. XQC gelir. Kardeşim o konuşuruz onu. Bal gibi oturdum kendimi izliyorum ya. As kırmızıyı diye ben ona kod adı yollarım. Sarıyor ama ha. Sarıyor gidiyor yani. Gelir hemen. Rubius gelse Kordi gelmez ya. Kemal de gelir. Kemal nereye geliyor lan? Kemal'i ben almıyorum amına koyayım. <laughs> Kemal gelmez lan. Kemal niye gelsin? Para yok diyorum oğlum bir sene. Erik Dalı'nda ilk defa böyle alıcı gözle dinliyorum. Gelen olabilir. Kardeşim Eray gelir. O biliyorsun Ruslarla arayı ortalığı bozduğu zaman bana borçlandı. Ebeviyon. Ay şu nickini adamın hiç söyleyemiyorum ya. Kardeşim agasını korumuş adam. O gazla gelir. Şef Mali zaten gelir. R ya R ne ben nereye oraya. Mitrein gelir. Eko'yu bilmiyorum. Saniye gelir. Orayı 2 günde didoslarlar <laughs> ben size söyleyeyim. Bak açılış gününde orası darma duman olur. Amorant'a bir mail atarız ya. Amorant lazım. Amorant güzel, kitlesi falan çok sağlam. Niş bir kitleye hitap ediyor. Amorant'ı da almak isterim. XQC zaten olmazsa olmaz. Hasan abiden emin değilim. Hasan abi gelmeyebilir. Neydi lan Amorant'ın kankisi? Ha, Indie Fox, Indie Fox. Spor kanalı ya.
Fit yaşamlar.
Bu yalan haberlere de inanmayın arkadaşlar böyle yani.